Hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz kanalımıza. Geldik Balık burcuna. Evet. Bakalım sevgili balıklar bu yeni yılın ilk ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız. Her şey gönlünüzce olsun. Bu yeni yıl hepinize sağlık, huzur, mutluluk, bolluk, bereket getirsin. Tüm dilekleriniz gerçekleşir inşallah dostlar. Canlarım, kanalımıza abone olursanız seviniriz. Ayrıca zil butonunda aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Ayrıca e, özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını ve kendi kanalım var F S A Tarot Kehanetleri. Kanalımın linkiyle beraber videoların altına bırakıyoruz. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlar, kendi kanalımda da ayrıca burç yorumları yapıyorum. O burç yorumlarını da izleyebilirsiniz ve abone olursanız sevinirim. Bir taşla iki kuş vurmuş olursunuz. Bir anda iki yorum. Evet, bakalım sevgili balıklar neler bekliyor sizi. Şu ara bir sabırsızlık enerjisi var. Bir şeylerin çabuk olmasını istiyorsunuz. Ee, diyor ki sen tuttuğunu koparan bir insansın. Dileğin, isteğin konusunda sana yardım edecek insanları çekebilirsin yanına. Evet, şu kart bütün burçlara çıktı, manidar. Ne ifade ediyor bu kart? Bu kart daha çok stresi, sıkıntıyı, yorgunluğu, yükünün ağırlığını ifade ediyor. Bir de belinde, boynunda, sırtında ağrılar olma ihtimalini söylüyor stresten dolayı. Böyle bir dönem var. Yoğun bir dönem. Belki yoğun çalışacaksınız, yorulacaksınız ve hızlı bir olay.
Ani bir bitiş ya da sinir, stres, kavga, tartışma. Aman sakın, sakin olun. Bu niyetiniz her neyse artık iş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, bir şeylerin bir an önce olmasını istiyorsunuz. Sakin olun. Ve yapı olarak inatçısınız galiba. Bir şeylerde fazla inat çalıştırıyorsunuz. Belki güvenliğinize çok düşkünsünüz. Ya iyi bir yönetici bir yerlerde olmak istiyorsunuz. Kendi işinizi kurmak isteyebilirsiniz. Evet, iş sorunu olanlar olabilir aranızda. Yeni ek bir eğitim, ek bir iş yapmayı düşünebilirsiniz. İkinci bir iş. Ee, sanki para sıkıntınız var, ya işte sorununuz var, korkularınız, endişeleriniz var. Burada değneklerin dokuzlusu. Geçmişte yaşadığınız sıkıntıların tekrarından korkuyorsunuz. Ee, diyor ki geçmişte yaşadığın hiçbir şeyi yaşamayacaksın. Ve şeytan kartı, korku, endişe var. Gereksiz korku, endişe. Ee, ya da e, bir tehlikeye dikkat edin diyor. Ee, negatif bir enerji de olabilir. Gereksiz korku, endişe taşırsanız blokaj, blokaj da oluşturabilirsiniz etrafınızda. Evet, korkular. Siz bu ara çok fazla korkuyorsunuz. Endişeleniyorsunuz. Bakın, bilinçaltı rüyalarınız. Ay kartı korkuları ifade ediyor. Bundan dolayı belki kabus görüyorsunuz. Çok fazla korku çalıştırıyorsunuz. Çok fazla stresiniz var. Dikkat edin. Ee, diyor ki planlarını tasarlama fırsatı, sezgilerine kulak ver, korkularına yüzleş ve güçlen. Evet, bir kalp çarpıntısı, bir heyecan. Bekarlar, aşık olabilirsiniz. Ee, diğer sorunu olanlar, haberler sizi bekliyor. Heyecan yaratacak haberler. Umarım güzel haberlerdir. Dua ediyorsunuz. Allah'a yalvarıyorsunuz, yardım istiyorsunuz bir konuda. Allah yardımcınız, canınızı sıkmayın diyor. Duyuluyor haber, dualarınız. Kendinize güveniyorsunuz. Ben her şeyi yapabilirim. Elimden her şey geliyor diyorsunuz.
Ee, evet, İmparatoriçe, e, yoğun bir dönem, bolluk, bereket geliyor. Bakın, aileye bolluk geliyor. Ee, evliyseniz bebek bekleyenler varsa bebek gelebilir, hamilelik. İşte çoğalma, gelirde artma, artış, bekarlara evlilik ve ani bir kayıp, kule kartı, hızlı bir şey, kılıç şövalyesi ve kule yıkılma. Dikkat edin. Gerçekten sağlığınıza dikkat edin sevgili balıklar. Hayatınızda ani bir değişim var. Köklü bir değişim. Birdenbire olabilir. Sinire, strese dikkat edin. Çok sinirlisiniz, çok streslisiniz. Kendinizi çok e, bitkin görüyorsunuz. Ve hastalık. Bakın, dikkat edin. E, kılıçların dörtlüsü. Bir dinlenme döneminiz olabilir. Bekleme döneminiz olabilir. Belki bir şeyleri bekliyorsunuz. Fazlaca inat taşımayın. İnat yapmayın. Ve karar vermeniz gerekiyor. İş problemim var, para problemim var. Parada artış var. Bakın, beklenmedik paralar, gelirde artış söz konusu. Ee, aileden miras gelebilir. Para sıkıntınız varsa kesinlikle halloluyor. Ee, korkularınız, endişeleriniz var demiştim. Burada e, kupaların altılısında geçmiş kayıplarınız, geçmişte bıraktığınız insanları özleyebilirsiniz. Ya da gelecekle alakalı hayalleriniz var, hayal kuruyorsunuz ama korku çalıştırıyorsunuz. Size diyor ki korku çalıştırma. Gele, geçmişte yaşadığın hiçbir şey yaşamayacaksın. Huzursuzsun, endişelisin, uykusuz gecelerin var, pişmanlıkların var ama gereksiz diyor. Bunların hepsi gereksiz. Burada da diyor gereksiz, özgüven eksikliğinden kaynaklanan gereksiz kaygı. Burada da diyor gereksiz kaygı taşıyorsun. Bu kadar streslisiniz sevgili balıklar. Bakın, her neyse niyetiniz gerçekleşecek, olacak. Bu kadar kaygı yapmanıza ne gerek var? Olacak, hem de çok çabuk olacak.
Ve sevineceksiniz. Bakın, kalp heyecanı yaşıyorsunuz. Kupa kralı bu sizin kartınız. Siz duygusal insansınız. Oturmuş düşünüyorsunuz. Heyecan yaşıyorsunuz. E, mutlu mutlu haberler geliyor. Bekarlar aşık olabilir. Evlenebilir. Ama kafa karışıklığı var. Belki karar veremiyorsunuz. Kafanız çok karışık. Kafanızın içinde bir sürü soru işareti var. Ee, yani onu mu yapsam, bunu mu yapsam, öyle mi yapsam, böyle mi yapsam bir türlü karar veremiyorsunuz. Diyor ki size karar verme zamanı, ne istediğin konusunda net ol. Niyetini, niyetine odaklan. Fırsat ayağına gelecek. Allah yardım edecek diyor. Sağlığından endişelendiğiniz biri mi var? Kendi sağlığınızdan mı endişeleniyorsunuz? Sağlığınıza dikkat edin. Endişelenmeniz gerekecek bir şey yok. Büyücü kadın diyor. Temiz niyetlerini gerçekliğe dönüştürebilecek sihirli bir kişisin. Evet. Duyguları yoğun insanlarsınız. Özel yetenekleri olan insanlarsınız. Onun için kendi kıymetinizi bilin. Sevgili dostlar. Evet. Geldik videomuzun sonuna. Beğendiyseniz, abone olursanız seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.